Özge Hanım hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba.
Ee, sizinle az önce bir konferans gerçekleştirdik. Çok e, güzel bir konferanstı bizim için de arkadaşlarımız için de teşekkür ediyoruz oradan şimdiden size tekrardan. Ee, şimdi de televizyonumuza konuk oluyorsunuz. Üniversitemizin resmi televizyonuna. Ee, size birkaç soru soracağım izninizle. Öncelikle söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkürler. Ben de gençlerle bir arada olmaktan çok keyif alıyorum her zaman. Bugün yine böyle güzel bir ortam vardı.
Biz de teşekkür ederiz. Ee, ilk sorumla başlıyorum o zaman. Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Onu istiyorum sizden. Ee, konferansta kendinizden bahsetmiştiniz ama belki yayınımızı izleyebilecek olan arkadaşlarımız vardır konferansa gelemeyen.
Hı hı, hı hı.
O yüzden kısa bir tekrar istiyorum sizden.
Tabii ki. Ee, Özge Kiraz ben. bin dokuz yüz seksen iki Bandırma doğumluyum. Ee, aslında üniversitenin <laughs> bulunduğu yer benim aynı zamanda memleketim. İlk orta lise Bandırma'da bitirdikten sonra üniversiteyi İzmir'de dokuz Eylül'de okudum ve sonrasında da Bursa'ya çalışmak için gittim. Eker Süt Ürünlerindeki kariyerim başladı. Ee, bu arada Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Pazarlama ve Marka Yönetiminde yüksek lisansım var ama o artık on beş yılın sonunda, yani bayağı uzun bir süre meslek deneyiminden sonra aslında yüksek lisansa devam ettim. Ee, başladığımda marka yöneticiliği, marka müdürlüğü, pazarlama müdürlüğü ve son olarak da pazarlama grup müdürlüğü pozisyonunda görevime devam ediyorum.
Evet, yani aslında siz iş hayatına girdikten sonra eğitim hayatınızı sonlandırmadınız.
<laughs> Hayır. <laughs> Evet.
<laughs> Eğitiminize devam ettiniz ve yükselerek devam ediyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Ee, ikinci sorum da şu anda bulunduğunuz konumdan memnun musunuz diye soracağım aslında. yirmi yıldır devam eden bir Eker Süt Ürünleri çalışmanız var.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki konumunuzdan memnun musunuz diye sormak istiyorum size.
Ee, memnunum. Bu aslında hep böyle şeydir. Hani ilk başlarken insanlar, gençler için de hani kariyer yolculuğuna başladığın yerde uzun yıllar boyunca mı çalışmak yoksa e, ufak ufak tecrübelerle farklı sektörler görerek mi ilerlemek? Bunların ikisi de hep tartışılan konulardır. Bence bu biraz kişiye ve kuruma çok bağlı. Ee, ben uzun yıllardır bu şirkette çalışıyorum ama başka birisi için belki de üç dört yıl deneyim kazanıp başka bir sektör görmek daha verimli olabilir. Benim açımdan baktığımda ya da değiştirecek olan kişiler açısından baktığımızda da ben hep şöyle olayı değerlendiriyorum. Artılar ve eksiler. Hayatınızda gerçekten çalıştığınız işte kendinizi geliştirmeye devam ettiğiniz, işi büyüttüğünüz, markayı büyüttüğünüz sürece başka bir yere çok gitmeyi aslında istemiyorsunuz. Sadece kuruma fayda sağlayan bir işte kısa, çok kısa süreli çalışabilirken o aynı zamanda sizin kariyerinize ve sizin gelişiminize de destek oluyorsa işte o zaman iki taraf da karşılıklı kazandığı için uzun yıllar boyunca ilişki devam ediyor. Ben bu noktada bu firmada çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü yıllar içindeki geldiğimiz nokta, bulunduğumuz noktadan geldiğimiz noktaya gerçekten ciddi bir farklılık ve büyüme ivmesi var. O yüzden de burada çalışmak benim için yıllar boyunca devam etti.
Evet, teşekkür ederim. Ee, siz de konferansınızda bahsetmiştiniz. Oldum, öldüm demiştiniz. Yani bir noktaya geldikten sonra yirmi yıl aslında bir şirkette çalışmak gerçekten ciddi bir başarı.
Hı hı.
Aynı zamanda da yani o şirkette yükselerek devam etmek de bir başarı tabii ki. Siz şu anda oldum demiyorsunuzdur. Çünkü <laughs> az önce konferansta söylediniz. Oldum, öldüm dediniz. Buradan sonraki adımlarınız, kariyer adımlarınız nedir acaba?
Hı hı. Yani aslında şey düşünüyorum, hani bir şey bitti denildiğinde ben burada oldum artık her şeyi biliyorum ve pazarlama konusunda ben artık e, yeterli bilgi ve tecrübeye sahibim dediğinizde ve ben dediğinizde evet olmuş oluyorsunuz ve olursanız da ölürsünüz. Onu söylemiştim biraz önce de. Burada önemli olan şey e, hayat devam ediyor, yenilikler çıkıyor. E, Gençler geliyor. O gençlerin beklentileri, istekleri, bakış açıları bizden çok farklı ve çok güzel. Ben mesela orada çok daha şey tarafındayım. Harika. Yani yeni nesil gerçekten bize çok fazla katkı sağlayacak. Beni besleyecek. Ben yirmi yıllık çalışanım ama bugün sizin mesela sektörde olmanız benim için çok büyük yeni ufuklar açacak. O yüzden o kariyer yolculuğum hani burada bitmiyor tabii ki. Ee, devam edecek. Nasıl şekillenecek derseniz bunu zaman gösterecek. Hep birlikte göreceğiz. Ama e, pazarlamanın şöyle bir güzelliği var. Çok hareketli ve dinamik bir sektör olduğu için e, yani işten bıkkınlık ve şey olmuyor, yılgınlık olmuyor. Doymuş olmuyorsunuz. Çünkü hep yeni şeyler hayat. Eğer bir de zaten bu işi seviyorsanız, yeniliği seviyorsanız yeni şeyler hayatınıza girdiği sürece de o şey devam ediyor. Burada kalma ve büyüme isteği devam ediyor. Benim de açıkçası şu an o isteğimde herhangi bir körelme yok.
Evet, teşekkür ederim tekrardan size. Ee, biraz da sizden bahsettik yine, sizden soralım biraz da ailenizden. Ürünlerinizi kendi evinizde tüketiyor musunuz çocuklarınızla, kendiniz? Ya da en favori ürününüz ne sizin tatlılardan, ayrandan?
<laughs> Ee, benim, benim en favori ürünüm e, yoğurt. Biz çok ciddi bir yoğurt tüketicisiyiz. Benim on dört yaşında bir kızım var. Ee, ama bebekliğinden beri, altı aylık olduğundan beri, ek gıdaya geçtiğimizden beri bizim o küçük porsiyonluk ürünlerimizi gerçekten onu onunla besledik ve o yoğurdu tüketti. Hala da evimizde çok ciddi bir yoğurt tüketimi var. Tabii ayran vesaire bunları da çok e, seviyorum ama e, tatlı tarafında da en sevdiğim ürün supangile e, başından beri. E, çikolata çünkü <laughs> özellikle Türk dünyasında kadınların en çok sevdiği herhalde ürün olabilir. E, çok fazla tükettiğim ürün olarak söyleyebilirim. E, ben biraz daha e, şekersiz, mesela yeni çıkan detoks ürünlerimiz var. İşte pancarlı, zencefilli. Ben biraz daha o taraflarda e, daha kendime yakın görüyorum ve o ürünleri her sabah mesela mutlaka bir bardak kefir içiyorum aç karnına. iki bin altı yılından beri. Uzun süredir.
Çok iyi.
Evet.
Yani kefir <laughs> kefir deyince ben de son üç dört senedir mi diyecektim aslında.
<laughs> Evet, evet. Kefiri, kefiri çok uzun süredir tüketiyorum.
iki bin altıda dediniz çünkü son üç senede evet.
Yani detokslar yeni çıktı ama sade kefiri çok uzun süredir iki bin altı yılından beri tüketiyorum her sabah. Şimdi onun yerine bu pancarlı, zencefilli yeni ürünler çıktı.
Evet, çok iyi gerçekten.
Şekersiz, onlar aldı. Bu aralar onu tüketiyorum. Onlar da kefir.
Hı hı.
Ee, ama kefir benim vazgeçilmezim.
Evet, teşekkür ediyorum sizlere. Ee, son sorum da gençlere, yani bizlere, arkadaşlarımıza, izleyicilerimize kariyerlerinde, geleceklerinde nasıl tavsiyelerde bulunmak istersiniz diye soruyorum.
Biraz önce aslında e, şeyde de içeride de böyle bir soru geldi.
Hı hı.
Gelecekle ilgili tavsiyeniz ne olur? E, bir kere ilişki geliştirmek çok önemli. E, gidip e, kurumlarla görüşmek, onlarla bağlantılar kurmak çok önemli. Birçok kurumun management trainee denilen aslında staj gelişim programları var. O programların içine girmek, onlara dahil olmak çok önemli. Sonuçta hiç kimse e, bu şeye, işe tepeden ve şey olarak gelmiyor. Öğrenme bir süreç e, ve bir sürekli devam eden bir süreç ve bir yerden ama önemli olan başlamak. E, başlamak ve başladığı yerde de bilgi alabileceği, onunla bu bilgiyi paylaşabilecek bir ekiple birlikte olmak. E, Bunlar çok önemli. Yani gittiğiniz bir staj programında size fotokopi çek, gel git işinin dışında gerçekten görev veren ve o görevin sorgulayan, bunun için sizi çalıştıran, zorlayan ekiplerle birlikte çalışmak çok önemli. Bu programları takip etmenizi öneririm. Bir de mutlaka konferansları, marka iletişim konferanslarını, işte Brand Week vardır, her sene Kasım ayında yapılır mesela. Oralarda o öğrencilere çok ciddi fırsatlar sunuyorlar, indirimler sunuyorlar. Rahatlıkla katılabileceğiniz, maliyet olarak da katılabileceğiniz etkinlikler bunlar. Bunlara katılmalarınızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada sadece Türkiye değil, dünyada neler yapıldığını aslında pazarlama adına görme fırsatınız oluyor. Yine dergiler, artık bunların dijital dergiler de var. Eskisi gibi artık ulaşım zor değil, çok daha kolay. Harvard Business'ın makalelerini okumak, pazarlama ile ilgili oradaki yaklaşımları dinlemek. Aynı şekilde Marketing Türkiye ve Mediacat dergilerine dijital abone olmak gibi fırsatları kaçırmamanızı öneririm. Sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalara, panellere de git gitmenizi, ücretsiz webinarlara katılmanızı, aslında o konularla ilgili bilgi dağarcığınızı geliştirmenizi çok öneririm. Ve mutlaka da bir sivil toplum kuruluşuyla e, ilişkilerinizi kuvvetlendirmenizi, gönüllü olarak e, sahiplendiğiniz bir takım sosyal sorumluluk e, işlerini bulmanızı öneririm.
Çok teşekkür ederim ben de tavsiyelerinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün öncelikle size ve arkadaki aslında sizin çalışma arkadaşlarınıza da teşekkür ederiz. Bize ikramlarından dolayı konferansımıza da katıldınız.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Burada bize de konuk oldunuz.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi. Hepinizin eline sağlık.
İyi günler, teşekkür ederim.
İyi günler.